Hepinize yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Şu anda ben bir önceki videomu kapattım, yükledim. Akşamdan çekiyorum. Çok uzun olacaktı diğer video. Onun için bu videodan devam etmek istedim. Şimdi akşam yemeği yapacağım. Akşam yemeğini Kahramanmaraşlıların yaptığı tarhana kavurması diye geçiyor. Tarhana kavurması yapacağız birlikte. Çok basit ve çok pratik bir yemek. Böyle ara öğün olarak da kullanabilirsiniz aslında. Öğlen yemeklerine de kullanabilirsiniz. Ben şimdi eşimle beraber karar verdik. Akşam yemeği olarak yapacağım. Bunlar da sizinle beraber sizin eşlik etmenizi istiyorum. Şimdi ben sıcak su koydum buraya. Ağzını hatta kapatayım. Sıcak suyum kaynasın. Ben kettle kullanmıyorum. Yani doğalgaz varken elektriği kullanmayı tercih etmiyorum. Evet arkadaşlar, biz bunu Kahramanmaraş'ta yaz ve kış zamanlarında yaparız. Genelde kışlık olarak tüketilir, yani saklanır. Şimdi ben bunu sulayacağım. Önce kenarlara serpiştiriyoruz ekmeği. Daha sonradan orta kısmına. Evet arkadaşlar, şimdi bu ekmek biraz böyle bir 5-10 dakika bekleyecek. Bu şekilde sofranın arasına sardık. Bu arada ekmeğimin tamamını, yarısını, bir kısmını yani ortancı görümcem, diğer kısmını da en küçük görümcem verdi. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ben bu sene çünkü yapamadım. Daha doğrusu yeni yeni yapmayı düşünüyorum aslında. Sağ olsun onlar da destek verdiler. Eğer yapmak istersen birlikte yapabiliriz de dediler. Oradan bunlara sevgilerimi yolluyorum. Şimdi Maraş tarhanamızı eşim çıkardı arkadaşlar. Bunları biraz böyle elimle ufalayıp küçülteceğim bu şekilde. Şimdi malzeme olarak bir tane soğanı doğruyorum. Robottan çekeceğim.
Şimdi ocağımın altını yakıyorum. Zeytinyağıyla yapacağım. Biraz da sakarlığım olmasa bu şekilde kapağını yıkayayım. Soğanlarımın kavrulmasını bekleyeceğim. Soğanlarım kavrulana kadar ben de bu şekilde öfeleyeceğim tarhanaları. Evet, şimdi soğanlarım pembeleşti. Biraz salça ilave edeceğim. Şimdi bunları kavurduktan sonra tarhana koyacağım. Şimdi önceden kaynattığım suyumu ilave edeceğim üzerine. Biraz tuz ilave ediyorum. Şimdi suyu çekilene kadar kaynayacak. Suyu çekildikten sonra biraz kavuracağız. Şimdi ben ağzını kapatacağım. Altını da biraz açacağım. Evet arkadaşlar, tarhanamız suyunu çekmek üzere. Bu şekilde kavruluyor. Şu an mis gibi kokuyor. Bu kokuyu almanızı sizin de çok isterdim.
Şu anda bizim yemeğimiz hazır. Tabaklara böleceğim. Biraz dinlensin. Evet arkadaşlar, sofram da bu şekilde hazır. Birazdan da ekmek katlayacağım. Arkadaşlar bu ekmeğin tersi düzü varmış ama ben <laughs> maalesef bunu tam olarak neresi ters neresi düz bilmiyorum şu anda. Yani ters de katlayabilirim. Şimdi normal gelişigüzel ben katlayacağım. Bizim masamız bu şekilde arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Umarım denersiniz. Hepinize yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden salı. Biz kalktık sabah. Telefonla uyandık. Benim biliyorsunuz ki diğer videolarımdan yani takip edenler bilirler. Benim Down sendromlu bir görümcem var. O buraya gelmek istemiş. Çünkü kayınvalidem hastanede yatıyor şu anda. Koronadan dolayı dediler. Hani korona çıktı dediler ciğerinde. Daha sonradan şu an ne olduğu belli değil. Görümcemi de biz buraya getiriyoruz. Şimdi eşim onu almaya gitti. Şimdi şöyle üzücü bir haber daha var. Hem kayınvalidemler hem de benim annemler koronavirüs oldular. Annemlere oğlumdan bulaşmış. Korktuğumuz başımıza geldi yani. Çok üzücü bir durum. Evet, çok üzüldük, çok ağladık. Hani çünkü benim annem de babam da kronik hasta. Annem kanser tedavisi görüyor. Babam da lupus hastalığı var. Hani ikisi de çok yüksek derecede riskli hastalar. Ama elhamdülillah hastane durumu falan gerçekleşmedi. Çünkü annem kendine gerçekten çok dikkatli bakıyor. Nasıl söyleyeyim yani hani böyle bağışıklığını güçlendirecek tarzda yiyor, içiyor, besleniyor. Çok düzenli bir beslenme tarzı var. Onun için inşallah hiçbir problem olmaz. Dün kapıdan 5 dakika bir şöyle baktık geldik. Çünkü dün benim karantinam bitti. İçim rahat etsin diye 5 dakika hemen uzaktan bir baktık geldik. Yani bunun sorumlusu biz olduğumuz için de çok üzgünüz. Oğlum taşıyıcıymış. Muhtemelen ondan geçti. Çünkü onun dışında zaten bir yere gidip gelmediler. Kimseyle de görüşmediler. Hastaneye gittiklerinde hastanedeki doktor da aynı şeyi söylemiş. Hani temaslı mısınız, kimle görüştünüz diye. Onlar da böyle böyle kızım ve damadım korona oldular. Çocuklarına ben baktım, böyle böyle demişlerdi. Sağ olsun. Yani insanlar evlatları uğruna neler yaşıyor. Bunu anne olunca anlıyoruz gerçekten.
Benim de evladım var. Yani çok zor bir durum. Hani kendi hayatlarını ortaya koyuyorlar sizin için. Yani çok çok <laughs> farklı bir durum. Gerçekten çok teşekkür ediyorum anneme buradan da. Bize dört dörtlük baktı. Yani oğluma dört dörtlük baktı. <laughs> Geldiğinde bayağı bir kilo almıştı. <laughs> Benden iyi baktığını söyleyebilirim. İşte yani biz de getireli zaten oğlumu 4-5. gün falan oldu. Biz biraz iyi hissedince gittik getirdik çünkü benim oğlum çok hareketli. Bir dakika yerinde durmuyor. Annemi aşırı derecede yıpratmış. Biraz da onun da etkisi var. İşte ister istemez bağışıklığı da düştü, yorulduğu için muhtemelen. İşte en ufak anında yakalıyor virüs. Ve kayınvalidem de işte dediğim gibi hastanede. Görümcem kalıyor yanında. En büyük görümcem. İşte hem şeker hastası hem yüksek tansiyon hastası hem kronik olarak hani böbrek yetmezliği var. 3 haftanın 3 günü diyalize bağlanıyor. Yani kayınvalidem de bayağı problemli bir kronik hasta. Çok şükür elhamdülillah ki kayınbabamda hiçbir problem yok. Onda da biraz yüksek tansiyon problemi var ama bu bir sıkıntı değildir inşallah. Çünkü kendi gayet iyi durumda şu anda. İşte biraz psikolojik olarak kötü sanırım. İster istemez eşi yanında yok. İşte biz de dün aramıştık, konuşmuştuk kayınbabamlarla. Görümcemi buraya davet etmişim. İşte gel dedim, işte yemek yaparım sana, işte beraber otururuz falan diye. Çünkü çok sıkılıyor biliyorum. O da işte sabah kalktığında demiş ben İbo'ya gideceğim. <laughs> Eşime İbo diyor. <laughs> İşte beni geline götür falan diye babasını çok ısrar etmiş. Eşim de almaya gitti şu anda. Karantinamız bitti zaten, çok şükür biz de çok iyiyiz. Hani bir problemimiz yok. Şimdi ben kahvaltı hazırlığına geçeceğim.
Evet arkadaşlar, şu an ben çaydanlığımın altında kahvaltı için böyle bir bitki çayı gibi bir şey hazırlıyorum. Biz zaten korona sürecinde de bunu bu şekilde tüketmiştik. Çok faydasını gördük. İçerisinde bir tane küçük elma var. Çok fazla ben böyle çekirdeklerini de almadım. Onların da vitamini geçsin diye. Daha sonradan yarım ayva var. Böyle küçük küçük dildim kabuklarıyla beraber iyice yıkayıp. Bir de limonun, bir tüm limonun şu şekilde düşünün. Bir tüm limonun sadece 3'te 1'ini aldım, doğradım. Şöyle küçük küçük doğradım bilerekten. Bunları kaynatacağım. Kaynattıktan sonra böyle biraz <coughs> vitaminleri suya geçtikten sonra içerisine bir tane tarçın atacağım. Daha sonradan nane ilave edeceğim. Çok azıcık da bir kekik ilave edeceğim. Böyle bir karışım. Daha sonradan demlendikten sonra bize afiyet olsun, içeceğiz. Arkadaşlar benim oğlum 3 aydan sonra anne sütü almamıştı. Ve mamayı da çok fazla içmedi. Biz de onun için 1 yaşından sonra zar zor 1 yaşına kadar verdim. Şu an ek gıdadan sonra hani böyle gece maması gibi.
Köy sütü alıyoruz. Normal süt çünkü alerji yaptı oğlumda. Bu şekilde köy sütü ayına uygun. Hani kendiyle beraber aynı ayda doğum yapmış. Buzağı mı derler? Onun sütü işte. Onun sütünü kullanıyoruz bu şekilde. Şimdi eşim bunu getirdi. Görümcem almaya gittiğinde bunu kaynatacağım. Daha sonradan soğuduktan sonra dolaplara kaldıracağım. Oğluma da normal veriyorum. Mamalarında falan da kullanıyorum mama yaparken. Çok iyi oluyor. Bu normal bir alerji yapmadı zaten ama <coughs> geri kalan böyle sütler falan, paket sütler alerji yaptı. Kabardı oğlum. Evet arkadaşlar, şimdi size bal karışımımı da göstereceğim. Biz korona olduğumuzda bunları sık sık tüketiyorduk zaten. Şimdi süzme balın içerisine biraz akıtayım. Biraz süzme bal koydum. Zencefil ve zerdeçaldan ekleyeceğim biraz biraz. Şöyle bir çay kaşığı dolusu, hatta biraz daha koyayım. Şöyle zencefille zerdeçal koydum. Bir çay kaşığından biraz fazla. Şimdi daha sonra bunları iyice bir karıştıracağım. Biz korona sürecinde bunu da tükettik. Bayağı bir boğazımıza faydası oldu. Yani tavsiye ederim kullanmanızı. Bağışıklığınızı da zaten güçlendiriyor. Ben oğluma da veriyorum. Oğlum da tüketiyor. Ya önceki hastalanmasına göre şu an gayet iyi durumda. Şimdi bunu kullandık, kullanalım. Bunu pekmezin içerisine de katabilirsiniz. <coughs> Bu şekilde arkadaşlar, renk tonunu da görüyorsunuz zaten, böyle bir kiremit rengine döndü. Bunu bu şekilde birer kaşık olarak sabah kahvaltıdan önce de sonra fark etmez. Birer çay kaşığı olarak böyle birer tane ağzımıza alacağız. Oğluma yarım çay kaşığı veriyorum çünkü yeni yeni bal denettiriyorum. Hani bir alerjik falan bir durum olmasın diye. Bakın arkadaşlar, biz kahvaltımızı yaptık, hazırladık. O faslı çok fazla çekemedim. Görümcem geldi, işte onunla uğraştım. Daha sonra telefonla görüşme falan yaptık. Kayınvalidemle konuştuk derken şu anda yani kahvaltıyı çekemedim. Ama öğlen yemeğinde makarna yiyeceğiz. Ve oğluma yoğurt koydum. Yoğurt yiyeceğiz. Şimdi onu göstereyim size. Arkadaşlar bu yoğurdu, köy yoğurdu. Bu da makarna. Bunu da kendim için hazırladım. Şimdi size göstereyim. Oğlum burada. Bu da görümcem. Efendim? Ceketini kolsuzunu mu vereyim? Tamam. Şöyle. Bir dakika. Şöyle arkadaşlar. Benim Fatma ablam. Nasılsın?
İyi.
İyi misin? Benim çiçeğim. Bu da oğluşum.
Abi yakala.
Halasıyla çok iyi. Evet, tararım saçlarını, tamam mı? Birazdan tarayalım beraber. Biz evimizi sildik, süpürdük hep beraber. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Oğluşuma makarna yedireceğim. Oo, annem. Dur anneciğim. <coughs> Evet, ne oldu? Ham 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 ham. Wow. Evet arkadaşlar. Videoyu editlerken fark ettim, kapanış konuşması yapmamışım. Daha başka da video çekemedim. Çünkü kayınbabam geldi. Yemek falan yedik. İşte akşam yemeğiydi, çaydı, işte ardından meyveydi, şuydu buydu derken hatta meyve bulaşığı şu anda tezgahın üstünde göstereyim. Şöyle. Oğluşum da orada çekmece kurcalıyor. Şöyle arkadaşlar. Şuradakiler temiz bulaşıklar. Nasıl göstereyim? Şuradakiler temizler. Daha sonra şu hizadakiler meyve bulaşığı var. O şekilde. Meyve bulaşıklarını birazdan halledeceğim. Kayınbabamların yataklarını sereceğiz. Odanın perdesi takıldı ev makinede. Onu eşim birazdan takacak. Oranın doğalgazını zaten açmıyorduk biz. Kullanmıyoruz yani orada eşya falan da çok fazla yok. Onun için kapısını kapatmıştık. Şimdi doğalgazını da açmıştık gündüzden. İnşallah ısınmıştır yani üşümezler. Eğer orada çok soğuk olursa oturma odasına da yatak serebiliriz. İşte normalde kanepede falan hani bu L takımım benim açılıyor. Orada yatırmayı isterim ama Çok rahat değil. Sırt kısmını gerçekten çok acıtıyor. Bir dönem biz yatmak zorunda kalmıştık diğer evde. Ama maalesef <laughs> fazlasıyla acıttığı için orayı çok fazla sevmedim. Zaten görümcem yerde yatıyor. Kendi evlerinde de yerde yatıyor. Yer yatağında yatmayı istiyor. Kayınbabama da yatak sereceğiz. Bakalım. Şimdi beni izlediğiniz için buraya kadar çok teşekkür ederim. Biraz böyle karışık bir video oldu ama umarım zevkle izlersiniz. İnşallah yarın kurabiye yapacağım size. Hem bir tuzlu bir de şekerli bayatlamayan kurabiyeler. Yetiştirmeye çalışacağım yarına. Yarın yetiştiremezsem bir güne mutlaka paylaşırım. Böyle bir ay, 1,5 ay kalan bir kurabiye çünkü. Eğer böyle bir tarifler falan isterseniz bana aşağı yorumlara bırakabilirsiniz. Ben de zevkle yaparım. Görüşleriniz benim için çok önemli. Lütfen videolarım hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlara bırakın. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.